Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Abi çok çalışkanım bu süreç. Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Evet, bayağı çalışkansın Tunç. Seni hiçbir seride böyle görmemiştik. Biri sıkıntı.
Aynen.
Hop bir dakika dur. Şşt, oğlum gelmeyin. Öküz gibi vurmayın. Öküz gibi vurmayın. Evet abi tamam, bunu da indirdik.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz burayı yapılandırmaya devam ediyoruz. Bence fena da görünmüyor şu an için. Ne yapacağız arkadaşlar? Biraz da geliştireceğiz. Buradan şöyle burada maden vardı abi. Biz burayı güzel bir şekilde yedik.
<laughs> Yedik.
Aynen. Abi bu yukarı nereye gidiyor ya? Burası neresi abi? Ha, boşmuş lan. Tamam, böyle kapatabiliriz burayı ya. Şimdi şuradan
Tamam. Burası biraz kötü durdu ya.
nasıl abi?
Yani sinirimi bozdu. Bak aşağıdan görünüyor. <laughs> Ama buradan da kapalı durması lazım şu.
Neresi abi?
Ama uzantısı aşağıda oldu.
Tamam abi, sen orayı hallet. Ben de şurayı bir halledeceğim.
Kapatayım mı şöyle ya?
Şöyle bir kapatalım. Neyse abi tamam, yapmayacağım bu espriyi.
Lan dur.
Oo, Emerald.
Sinemalarda.
Sinemalarda. Abi bu suyu kullanabiliriz. O yüzden ben buraya hemen şöyle bir tane kapı koyuyorum. Aha, kapı ortada durdu ya. Şuna bak. <laughs> Tamam, şöyle yapalım. Şunları...
Of. Ya o kadar yaptım.
Oo, creeper patladı.
Ha neyse çok.
Öldün mü?
Yok ölmedim abi.
Yok, ölmedin.
Ben ölür müyüm ya?
Tamam, güzel. Ne yani, bana laf mı koyuyorsun kardeş?
<laughs> Ne münasebet.
Ha? Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun?
Abi creeper kaynıyor ya. Bizim meşale koymamız lazım değil mi bunların spawn olmaması için?
Aynen öyle abi. Şöyle yapalım. Oğlum bir tane daha patladı. Ne iş lan? Ne oluyor oğlum? Hop hop. Evet. Yani böyle buradan. Arkadaşlar burası da hemen şöyle tabelayı ekleyeceğim.
Şurada bir demir gördüm.
Su diyelim abi. Su kaynağı. Okey. Tamam. Burası su kaynağı arkadaşlar.
Gayet güzel olduk.
Aynen.
Tamam burayı da hemen kapatayım.
Evet, şimdi arkadaşlar burayı güzel bir şekilde geliştireceğiz. Güzel yani yerleşim birimini buraya koyacağız ama Tunç, bizim bir ev yapmamız lazım abi. Yani şu an için orası tabii ki bizi idare edecek ama biz harbi bildiğin hani yeryüzüne yaptığımız evler var ya, aynısını buraya yapacağız abi.
Aynen. Şöyle yapsam.
Fena durmuyor. Evet. Aa, ben de balta var mı ya? Balta yok.
Nasıl abi?
Baltam yokmuş. Bir balta yapayım.
Balta. Şöyle bir balta. Neyse abi tamam. Bunu yapmıyor.
Ay.
<laughs>
Ne oluyor lan? Bu ses ne abi?
Bu ne lan? Ne sesi oğlum?
Korkutucu sesler geldi.
Korkutucu sesler sinemalarda.
Şu kapıyı da alayım. Şöyle. Kapıyı bu tarafa koydum.
Sen bir ara bizim bir önceki seride şeye takmıştın değil mi Tunç?
Tamam. Ne abi? Yine neye taktım?
Evet.
<laughs>
Abi ben bu dağı kıl oluyorum, kıracağım.
Aha, aynen.
Hatta gittin sen o dağı kırdın yani, düşün.
Aynen. Baştan sona <laughs> oturdum, aldım kazmaları.
Ulan ya. Adam daha gıcık olmuştu. Artık bilmiyorum bu seride neye gıcık olacak, <laughs> göreceğiz. Abi şunu da hemen şuradan yapalım.
Tamam. Burası gayet güzel oldu.
Abicim. Lan şşt oğlum. Taklacı, taklacı, taklacı.
Ay, öksürdüm.
İyi.
Öksürmemden tiksinme sesi.
Bu zombileri seslendiren adamı çok merak ediyorum ben.
Adam mıdır?
Acaba bir seslendirme var mıdır?
Bilmiyorum ki abi.
Yani elektronik ortamda da elektronik ortamda da yapabilirler gerçi, değil mi?
İnternetten araştırılınca buluruz sanki. Olabilir. Kim bilir ya? Nasıl yaptılar acaba?
Demirler üzerinde mi abi?
Bir kısmı üzerimde.
Yani hepsi üzerinde ya.
20 tane var bende.
Kaç tane?
20. 20.
20. Abi altın da bulmuşsun, güzel.
20.
Bana versene abi biraz demir ya.
Gel abi vereyim.
Hop. Abi sen ne yapıyorsun buraya? Bak burada da güzel su kaynağı var ha.
Aynen.
Nerede abi? Nereye attın lan demirleri?
Atmadım atmadım. Kaybol.
Versene abi.
Vereyim abi. Gel.
Hop. Gönder gelsin.
10 tane yeter mi?
Yeter yeter abi.
Tamam.
Bir dakika şey yapalım. Tamam. Abi ben kendime bir kazma yapacağım ya.
Yap abi kazmanı. Ekipmansız dolaşma.
Aynen. Evet. Yapıştır. Hop.
Çok iyi değil mi ya?
Abi süper be. Yani özellikle bu yer altına yerleşmemiz güzel bir fikir oldu. Tunç.
Hop.
Evet arkadaşlar, bu seride bayağı bir inşa olayına gireceğiz. Artık inşaat sektörüne <laughs> adım atıyoruz abi.
Aynen.
Bu ne ya? Atari kafa.
Atari kafa kendine yatak verdi ya.
Ya terbiyesiz herif ya.
<laughs>
Terbiyesiz. Atari. Atari kafa. Kafa.
Atari kafa.
<laughs> Abi şunu şöyle yaparsak.
Tamam bu tamam. Hoppa.
Evet, şunu da bir alalım.
Kömür olayından sıkıntımız yok abi, onu söyleyebilirim şu an.
Aynen, deli gibi kömür bulduk değil mi?
Aynen ve bulmaya devam ediyorum şu an. Arkadaşlarım bazıları önceki Survivor serisinde kömürleri aşırı toplamamdan rahatsız olmuşlardı.
Ancak burada kesinlikle ihtiyacımız olacak arkadaşlar.
Aynen, sürekli yanan ocaklarımız olmalı. Kafamıza göre odun kullanamayız çünkü.
Kesinlikle. Ya odun biraz sıkıntı olacak bizim için bu seride.
Odun aynen. İlerleyen vadede özellikle.
Ama bence bu sorunu aşabileceğimizi düşünüyorum abi.
Dur, başım döndü.
Hop! Evet, şunu aldık. Güzel, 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 güzel.
Tamam.
Troll at.
Şurayı da bir kapatayım.
<laughs>
<laughs> Diyesin geliyor değil mi?
Aynen ya.
Buradan kömür aldık.
Evet, şöyle şurası.
Hop hop. Gelme. Gelme. Hayır. Of ulan. O kadar kapattım. Creeper geldi.
Creeper patlattı mı abi?
Aynen, yine kapatacağım <laughs> şimdi aynı yeri.
Hadi bakalım. Arkadaşlar. Yalnız biz bildiğin ummalı çalışmaya girdik ya.
Aynen abi. Şurayı bir düzenleyemedim ya. Ha. Hatta şöyle yapayım buraya da.
Oo, demir buldum abi. Demirleri alırım.
Biraz saçma oldu tabii. Kazmam.
Şurayı da kapatalım. Güzel.
Tamam. Ya şu yaratıklar nereden spawn oluyor be? Her yer meşale. Of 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 abi, yanıyorum yanıyorum.
Ne oldu lan?
Yanan ok attı bana ya.
Abi şuraya şey koyalım ya. Şimdi ben burayı böyle açtım ama şöyle yapacağım arkadaşlar.
Sen o madenden devam mı ettin abi? Bir yanına gelip bakayım.
Abi biraz devam ettim. Ben şey yaptım ama burada su kaynağımız var. Buradan istediğimiz gibi su kaynağı yapabiliriz. Yalnız ben şunu istiyorum abi. Şöyle biraz bulunduğumuz noktayı genişletelim ya.
Bence de.
Yani şu evimiz var ya. Evimizin şu diğer noktasını genişletmek istiyorum ben ya.
Şurayı bir genişletelim arkadaşlar.
Nasıl istersen abi. Lazım zaten ya.
Oha, bir tane daha emerald buldum. Oğlum ne oluyoruz lan?
<laughs> Zengin olduk.
Abi harbiden zengin olduk ha. Ya bir köylü bulsak köylüyü satın alırız lan. Köyü satın alırız bunlarla.
<laughs> Köy satın.
<laughs> Abi şurayı...
Abi bir emerald daha buldum.
Oha. Yuh. Oğlum bunlar normalde nadir çıkan şeyler değil mi Tunç?
Aynen. Diamond gibi falan herhalde diye biliyorum.
Diamond'dan daha da nadir çıkıyor bu ya.
Nadir. Nadir kim?
Nedir? Nedir abi? Abi şöyle bir şuradan şöyle genişleteceğiz arkadaşlar. Şimdi bu seride ne yapacağız onu söyleyelim. Normal böyle hani yeryüzüne kurduğumuz evler var ya arkadaşlar. Onun yeraltı versiyonunu yapacağız. Bir tane daha emerald buldum. Oha ya. Yuh. Deli emerald'lar.
Aynen ha.
Emerald sinemalarda.
Şunu da alalım. Muah.
<laughs> Sen ne yaptın abi? Arka planı mı kazıyorsun? Ha yok.
Suyun oradayım abi şu an.
Tamam. Sen oraya ne yapıyordun abi?
İşte merdiveni döşedim.
Hı hı.
Peyzajını biraz düzelttim.
Tamam güzel abi. Şöyle içimiz bir açılsın ya.
Şurada bir amacım gölet oluşturup suyu muhafaza etmek.
Hı hı. Aslında biz böyle şimdi ray sistemleri yapacağız ya. Yeraltı şehri olacak burası.
Durabilir şimdilik.
Ya bildiğin ray sistemleri yapacağız abi. Mesela buradan bir uçacağız abi.
Diyorsun.
Gideceğiz şeye. Mesela artık su kaynağına mı gideriz? Veya başka koloniler mi kurarız?
Allah Allah.
Koloni koloni. George Koloni.
Pudi pudi.
<laughs> Puni puni. Desene abi bir kere.
Pudi.
<laughs> Ulan ya.
Evet, buraya hiç gelmemişiz abi. Oo, bir su daha buldum.
Takla da tukla, takla da tukla, takla da tukla. Güzel abi, güzel güzel. Sen o su olayımız gerçi.
Lan Creeper. Lan gelme. Lan git.
Creeper. Yalnız oğlum buna var ya kazma dayanmaz ha. Bizim bir diamond nokta abi yapmamız lazım bundan sonraki bölüm falan.
Kesinlikle. Hop.
<laughs> Ulan Rodi öldün değil mi?
Abi ödüm koptu ya.
Öldün değil mi?
Neredeydi ki o şimdi? Öldüm ya. Bu sefer öldüm.
<laughs> Evet.
Eşyalarımı acil almam lazım. Çok değerli materyaller vardı.
Abi al onları. Toparla. Evet arkadaşlar. Evet burayı güzel bir şekilde genişlettik ya. İyi de oldu yani. Yalnız karnım acıktı. Bayağı çalıştım ya.
Şimdi taşlar burada.
Tunç, şimdi ne yapalım biliyor musun? Yani burası ilk başlangıç yeri ama biz asıl yerleşkeyi başka bir yere kuracağız. Hani belki buraya kurarız. Şey olarak ayıralım hep ya. Hani yatak odası, ne bileyim çalışma odası.
Allah Allah.
Vallahi o tarz bir şey yapabiliriz ha. Ben bu sefer bu eve çok çalışacağım abi. Yani yeraltı evine.
Adam Sims'e bağladı oyunu ya birden.
Abi aynen ya. Böyle farklı farklı odaları falan olacak arkadaşlar.
Ya of, yaratıklardan bıktım ya.
Evet.
Lan kılıcım nerede?
Bir dakika. Abi bizim oduna ihtiyacımız var ama bir ara yeryüzünden bayağı bir odun kapıp gelmemiz lazım.
Kap kap kapıp.
Kap kap kapıp.
Buradan mı çıkmıştım ben? Evet.
Samba la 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 la. Oğlum iğrenç sesim var ya.
Evet. <laughs>
Yani insan biraz mütevazı şey olur ya. Yani sen de böyle hani yok abi öyle değil falan. Yani yalandan da olsa insan bir der ya.
Yalandan. Yok yalansa söyle.
<laughs>
Ah bir sevgilim olsa giderim alayına. Alayına. Ah bir de bekarız.
Oo. <laughs> Fazla uzatma istersen parçayı Tunç. Sakat yerlere gidecek.
Aynen ya. Abi nereleri buldum var ya.
Abi ben şöyle kazacağım. Şöyle bir kazalım. Oh. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Güzel oldu.
Şunu bir kıralım ya. Bir dakika. Aslında bir ara böyle bu oyuna shader pack yükleyesim var ya.
O da ne?
Ya böyle oyunun grafiklerini güzelleştiriyor ya. Arkadaşlar yükleyelim mi harbiden?
Ben yüklemem. Her şey orijinalinde güzeldir.
Ben Ama shader pack gerçekten grafikleri falan <laughs> grafikleri falan çok daha güzel gösteriyor.
<laughs> Heves kırıcı.
Arkadaşlar shader pack yükleyelim mi? Harbiden soruyorum bunu size. Bu bölümde yorumlarda mutlaka belirtin. Güzel bir shader pack'le bence farklı bir seri de olabilir. Tunç'un gözünden normalini izlersiniz. Buradan shader'lısını izlersiniz. Nasıl abi?
Ok.
Daha fazla seçenek sunmuş olmuyor muyuz arkadaşlara?
Olabilir. Arkadaşlar belirleyecek.
Aynen arkadaşlar, yorumlarda mutlaka bekliyoruz. Lan bir dakika dur. Şunu bir al abi. Abi burası kiler. Neler? Kiler.
Allah.
<laughs> Kiler abi burası. Burada bütün yiyeceklerimiz, stoklarımız hepsi burada olacak Tunç.
Ürünlerimiz stoklarla sınırlı.
<laughs>
Ya bir git abicim ya.
Gitmiyorum lan. Ne var?
Yok yok, silver bir şey dedim abi.
Ya. <laughs> Gitmiyorum abi. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Hı? Niye anonim oluyorsun abi?
<laughs> Niye anonim oluyor?
Neden anonim oluyorsun?
Neden anonim oluyorsunuz acaba? Abi kileri böyle yapacağım arkadaşlar. Nesil. Çok iyi be.
Tamam. Ben de şuraya hop.
Evet.
Ben de crafting table var mı ya?
Aa, demir buldum. Crafting Table.
Şimdi nerede abi? Wow.
Crafting Table Simulator. <laughs> Her şeyin simülasyonunu çıkarıyorlar ya. Crafting Table.
Crafting table.
<laughs> Crafting Table Simulator.
Ne kadar simulator olabilir ki o?
Hoppa.
<laughs>
Değil mi? <laughs>
Aa, ulan burayı boşuna mı açtık ya?
İki tane şey koyacaksın, bitecek abi falan. Evet, şimdilik burası böyle kalsın abi.
Süper.
Buna biraz şey lazım Tunç. Sen söyle kardeşim. Odun.
Efendim.
<laughs> Odun lazım abi. Tunç ne yapıyorsun abi?
Peyzaj çalışmaları.
Neredesin abi sen? Bir bakayım ya, neler yapmışsın. Vay, bu suyu kapatmamışsın ama.
Kapatacağım ya. İleride nasılsa var.
Aynen, şöyle kapatabiliriz aslında. Aa bir dakika lan. Buraya geldi su. Ha tamam. <laughs> Evet, burası nereye gidiyor abi? Oğlum çok güzel ama ya.
Abi baksana, bu soldan ayrı bir yere gidiyor.
Farklı bir.
Yukarıdan ayrı bir yere gidiyor. Buradan ayrı yerlere gidiyor.
Aynen. Mağaraya mı yerleştik lan yoksa biz? Şurayı da bir kapatalım. Evet. Abi deli gibi çalışıyoruz yalnız ha. Bak.
Aynen abi.
3 bölümde nerelere geldik değil mi?
Aynen. Hummalı çalışmalar.
Ya üf, nereden çıktı ya?
Hop. Ölmedin değil mi?
Yok ölmedim. Oha öldüm.
Yuh. Aa.
Witch using magic.
Büyücü öldürdü lan seni.
Aynen. Gel abi gel gel. Ben eşyalarımı alayım abi.
Şşt, taklacı. Dur lan be. Ha bir dakika ya, şuradan gidiyorduk. Gel abi, al al al.
Kamil ya.
Hepsini al. Hepsini al.
Torçları versene abi. Lazım olacak.
Torch. Ha vereyim.
Sana geldi torçlar.
Ha tamam, al abi.
<laughs> Kustu ya.
<laughs>
Torç kustu adam.
Havaya doğru atıyorum abi. Evet Tunç, sen bunları al abi. Şöyle ben şuralara bir şey de ekleyeyim. Buraya aslında bir şey yapacağız biz, değil mi? Ya aynen, buraları düzenleyeceğiz.
Buraya gelişi düzenlemem lazım buraları önce.
Artı bizim ray sistemine de ufaktan geçmemiz lazım. Aslında iş bölümü yapacağız seninle Tunç.
Kazmam yok ya.
Tunç, birimiz yüzeyden malzemeleri toplarken birimiz de buradan peyzaj çalışması yapacak. Bir sonraki bölüm bunu yapacağız arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Evet, ne yapalım Tunç? Dilersen videomuzu burada noktalayalım.
Diliyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar,
Ne çabuk geçti bu üçüncü video.
aynen, bayağı hızlı geçti.
Üçüncü bölüm.
Ama güzel çalışıyoruz ya. Yani 3 bölümde değil mi?
Vallahi iyi çalıştık ya. Ben beklemiyordum bu kadar verimli olacağımızı ama.
Evet. Evet yani. Ama evet arkadaşlar, <laughs> kilerimizi de yaptık.
Amma ve lakin cümbür cemaati.
Bakalım ilerleyen zamanlarda başımıza ne gibi takla durumlar gelecek. Hatta iş bölümü falan yapacağız. Güzel bir şekilde buraya yerleşmeye çalışacağız arkadaşlar. Duruma göre de sizin yorumlarınıza göre dediğim gibi bu shader pack veya farklı bir şey istiyorsanız onu da yorumlarda mutlaka bize belirtin arkadaşlar. Ona göre de serimize yön veririz. Evet, bu arada sağ üstteki karttan Rodinya'ya yani Tunç'un kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten güzel kanalı var arkadaşlar. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.